Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. İki farklı alanda da olsa Körfezimize, Edremit'imize bu iki hizmet alanını bizlere kazandıranlara sen işlerini asan eyle ya Rabbi. Her işlerinde yardım eyle ya Rabbi. Ömürlerine bereket nasip eyle ya Rabbi. Geçmişlerine rahmet nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yeni hizmete giren bu araçlarımızın kazasız belasız Körfezimize, Edremit'imize hizmet etmelerini nasip eyle ya Rabbi. Sokak hayvanlarına, o bizlere emanet olan, bakmakla yükümlü olduğumuz sokak hayvanlarımız için açılan bu tedavi merkezimizin de hayırlı olmasını, hayırlı hizmetler yapabilmelerini nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.
25 yeni otobüsün Körfez'in coğrafi yapısına uygun olarak hizmete alınması için kurdele kesimimiz gerçekleşiyor ve buradan sonra da Edremit Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi'nin görülmesi için hep birlikte hemen yanda bulunan alana geçeceğiz ve orada da programımız devam ediyor olacak. Şimdi sözü açılış için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a takdim ediyorum. Başkanımız da sanırım Kaymakam Bey'e mi?
Evet. Ya Allah Bismillah demeden önce gerçekten bizlere her zaman destekleyen, Edremit'in daha güzel bir yaşanılabilir yer olması için gece gündüz ekibiyle beraber çalışan kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Evet, Bismillah diyelim.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Kaymakamımız Ahmet Odabaş'a, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a, ilçe belediye başkanlarımıza ve buraya teşrif eden tüm hanımefendilere ve beyefendilere teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Körfez'in yakışıklıları. He? Körfez'in yakışıklıları. Valla bu otobüs şoförlüğü yapılır ya. Arabalar çok keyifli.